Selamlar. Evet, biz bugün yılbaşı tatili için Prague'a gidiyoruz. Şu an hazırlandık, evdeyiz, daha çıkmadık. Şöyle öğlen 12'de uçağımız. Birazdan evden çıkıp Havaş'a bineceğiz. Ardından Sabiha Gökçen Havaalanı'na gideceğiz. Sonrasında da Prague'a gidiyoruz. Biraz heyecanlıyım çünkü Prag'ı çok merak ediyorum. İşte biraz soğukmuş ama tüm o soğuk gezmelere vesaire alışkın olduğum için sorun yaşayacağımızı sanmıyorum. Prag'ın o tarihi dokusu, her şeyi çok kıymetli. Normalde ben havaalanına çok erken giden bir insanım. Şimdi daha sakin, işte uçağımız 12.30'da. Biz 9 Havaş'ına binip yaklaşık bir 11 gibi orada olmayı hedefliyoruz. Umarım geç kalmayız. Heyecanlıyım. Bakalım. Zaten sizinle de vlogda neler yaptığımızı, nasıl geçtiğini, her şeyi anlatacağım. Şimdiden iyi seneler. Görüşmek üzere. Evet, biz şimdi Sabiha Gökçen'e geldik. Bavullarımızı vereceğiz. Geçen sefer Atina'ya giderken bir tane daha aşı almıştık. Yurt dışı çıkış pulu. O yüzden bu sefer almayacağız. Evet, biraz gezip... Aa, eczane var. Maske almayı unutmuşuz. O yüzden şimdi maske alacağız hemen. Ya hayır, takalım bence. Sonrasında da direkt ikinci girişe geçeceğiz. Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Emre, seni de alıyorum. Bizim karnımız çok acıktı. O yüzden Burger'dan en uygun fiyat performans olarak Burger King'ti. Burger'dan bir şeyler söyledik.
Şöyle bir menümüz mevcut.
Aldık daha doğrusu ve bu menüye 322 TL mi ödedik?
Evet.
322 TL ödedik.
İçi de bu şekilde.
Aynen.
Bu benim galiba.
Aynen, senin muhtemelen.
Afiyet olsun.
Bana.
Arkadaşlar merhaba. InnFly tarih kokan ülkeye Prag'a gidiyor.
Biz indik şu an, pasaport kontrolüne gidiyoruz. Havaalanındayız. Pasaport kontrolünden çıkıp sonrasında bavulları alacağız. Ardından otele gideceğiz. Burası küçük bir havaalanı gibi duruyor. Gel bu taraf. Mesela burada Lavazza'nın otomatı var. Şöyle. Nasıl fiyatları?
25 yani yaklaşık 21 lira falan.
Çek kronu. Ay çok güzel.
Gittiğim için kusura bakmayın.
Sorry. Sorry. This is hot sauce, Tabasco. Yes, thank you.
Emre'nin pizzası. Ben lazanya söylemiştim ve yanına şöyle salata gibi bir şey söyledim.
Salatamsı.
Salatamsı. Şu an bunları yiyeceğiz. Bu total ne kadar ediyor bu?
Hiç şu an bilmiyorum ki. 400-500.
Ne kadar yapıyor Türk parasıyla?
300, 350 TL falan olabilir belki.
Ama bence yine de çok iyi.
300 400. Bence de iyi yani.
Ha?
Thank you.
Thank you. Bize afiyet olsun. Bye. Biz hesabı istedik. 935 Çek kronası tuttu. %10 zaten servis ücreti alıyorlarmış 85 Çek kronası. Emre, fiyatlar için ne düşünüyorsun?
Yanıldım. Ben daha hani 400-500 tarzında düşünüyordum. Ama ortalama bir 750-800 bandında bir şey geldi. Büyük boy bir tane pizzamız var. Güzel bir salatamız var. Sonra lazanyamız mevcut. Yanında bir de çorbasıyla beraber. İki de büyük bira. Yani Zorlu Center'da daha fazlasını yeriz.
Sanmıyorum.
Ne sanmıyor musun?
Sanmıyorum. Porsiyonları ve şeyle.
Nasıl yani?
Porsiyon olarak düşündüğünde.
Tamam.
Pizza belki okey ama şu an ortalama geçen gittiğim yerde Beyoğlu'ndaki 3 kişi 2500 lira hesap ödedik ve pizzalar 300 TL'den başlıyordu.
Tamam.
Burası meydanı tüm işte yılbaşı ruhunu yaşatıyor tamamıyla. Şu an Prag gerçekten her yeri yürüyerek gezebileceğiniz bir şehir. Biz biraz geç çıktığımız için maalesef akşama kaldı. Bu arada yakınsa şeylere...
Dönüşte Lidl'a uğrayabiliriz.
Tamam. Lidl, aa ne kadar güzel buradaki Lidl. Tamam, market vlog mu geliyor yoksa?
Market vlogu geldi bile.
Oo tamam. Biz o zaman bugün yani neredeyse tüm içeriklerimizi tamamlayacağız ya. Burası böyle bir alışveriş merkezi.
Shopping galeri. Buraya da girebiliriz. Her yere girebiliriz.
Ne kadar çok H&M var. Yarın şu tatlıdan deneyelim. Şu an çok doluyuz ama. DM'den de vitamin alırız. DM diyeyim daha doğrusu. DM'den vitamin alırız.
Damat gelir.
Bu şekilde her yerde bu meşhur tatlıları. Günaydın, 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 günaydın. Pek güneşli bir Prag sabahından size günaydın diyemedim ama böyle enerjimle bir günaydın demek istedim. Biz uyandık burada saat 7.30, yani ben 6.30 gibi uyandım zaten sabah, akşam çok erken yatmıştık. Şimdi kahvaltı yapmaya gideceğiz aşağıya. Otelin kahvaltısı da var çünkü. Sonrasında bayağı lokasyonumuz var. Bugün böyle kat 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 giyindik. Şu an içimde 2 kat var. Altımda 2 kat çorap falan. Bugün bayağı yürüyeceğiz. Tüm turistik noktaları bitirmeyi düşünüyoruz. Normalde Prag aslında bir günde bitmez ama biz 3 günümüz olduğu için ve dün de işte biraz daha geç geldiğimiz için işte biraz alışverişleri hallettik. Sonrasında birkaç yere gittik ama asıl bugün başlıyor. Yarın da yılbaşı. Çoğu yer kapalı olacağı için biz bugünden her şeyi bitirip yarın yine böyle random gezmeyi düşünüyoruz. Zaten akşam da bir şeyler yapacağımız için onu karar vermemiz lazım. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. Kahvaltıda görüşürüz. Bay bay. Biz şimdi kahvaltıya indik. Burası. Buradan portakal suyu alabiliyorsunuz. Her türlü kahve, çay, süt. Burada da tatlı atıştırmalıklar var. Evet Emre Bey, ne alıyorsunuz?
Ekmek alıyorum şu an.
Emre ekmeği düşürdü. Tamam.
Ben de şimdi bir tatlı tabağı yapacağım ilk, sonra tuzlulara geçeceğim. Kahvaltı salonumuz bu şekilde. Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Saat burada 9. İlk durağımız Old Town. Oradan bir sürü yere gideceğiz bugün. Yaklaşık bir 10 durağımız falan var.
Hadi bakalım.
Bakalım nasıl olacak? Heyecanlıyız.
Sen şapkam yamukmuş, hiç söylemiyorum.
Aa, fark etmemişim. Benim de farım yani şu an. Bakalım. Bu düne göre hava biraz daha soğuk ama bence sabah olduğu için şu an gayet keyifli. Yani geçen sene <laughs> Berlin'e göre bayağı iyi.
Güneşli hava. Buradan çıkabiliyormuşuz dedim.
Evet, olsun. Riske atmadık. Şimdi gidiyoruz, oradan devam edeceğiz. Biz şimdi Old Town'a geldik. Çok kısa bir sürede. Daha burada Christmas marketlar açılmamış çünkü sabah daha çok erken. Mimariye bakar mısınız? Bayıldım.
Gotik.
Şöyle bir size gezdireyim. Muhtemelen biz yılbaşında buradayız. Yarın akşam yani. Birazdan şu saat kulesinin oraya geçeceğiz. Evet, neydi bu Prag'la ilgili bilgi?
Burası Adolf Hitler'in vurmaya kıyamadığı şehir. Prag. İzlemeye devam edin.
Gerçekten çok güzel bir şehir.
Sokak sokak tarih. Gotik yapılar. 1900'den kalma binalar. İşte burası. Tarih şehri. Prag. Antik Köprü.
Biz şimdi Charles Köprüsü'ne geldik. Birazdan daha yakında çekim yapacağım. Evet, geçiyoruz şu an karşıya. Canım yeşil yanıyor zaten. Ve bu tüm videolarda yer alan ikonik Charles Köprüsü'nün oradan geçiyoruz.
Biraz çay mı yaptın?
Gerçekten çok güzel.
Burada. Arkadaşlar çekelim.
Çekiyorum. Yani şöyle, şuradan da bir almak istiyorum ki sonra köprüye çıkarız.
The ground. Never let myself enough to let it down. I love until I'm down for the count.
Şimdi biraz size şöyle köprüyü göstereyim. Evet Emre, anlat bakalım.
Bu köprü 5. Karl tarafından yaptırılmıştır. Yapımına 1357 senesinde başlanmış olup yaklaşık 30 tane heykel bulunmaktadır. Bu köprünün mimari yapısına baktığımız zaman ise gotik bir yapıda. Buranın mimarisini üstlenen mimar Peter Parler'dır. Yaklaşık 516 metredir Cemre'ciğim. Yaklaşık bu köprünün uzunluğu 516 metre olan en ünlü yapısı köprünün başında olan ikonik mimari ve Aziz John heykelidir. Herkese teşekkürler.
Biz şu an Kafka Müzesi'ne geldik. Charles Köprüsü'nden geçince direkt 200 metre sonra Franz Kafka Müzesi. Burada şimdi şöyle tatlı bir kafe var. Burada oturduk. Sıcak şarap içiyoruz. Sıcak şarabın şöyle bardakta hali 60 Çek kronası. Şimdi nereye gidiyoruz? John Lennon duvarına gidiyoruz. Muhtemelen turist olarak çok fazla ilgi görüyor. Eminim ki çok ufak bir yerdir. Şimdi gittiğimizde zaten birazdan size göstereceğiz. Görüşürüz. Meşhur John Lennon duvarına geldik. Evet, genellikle bloglarda ve Instagram'da çok fazla ilgi görüyor. Ama duvar gördüğünüz üzere çok küçük. Şu an dar sokaktayız.
Biz şu an Bira Müzesi'ne geldik. Şöyle. Mesela şey de yapabiliriz. Şimdi biz Bira Müzesi'ne geldik. Şöyle.
Gel oğlum buraya.
Evet. Burada bira maltları var. Burada tüm ülkelerin haritası ve tüm bira çeşitleri neredeyse var. Eski bir.
Burası bira fabrikası. Markalara bira üreten yer. Yani bu gördüğünüz markalara bira üretmiş burası, bu fabrika.
Selamlar. Biz o kadar çok yürüdük ki bugün, yani herhalde bir 20-30 bin adım atmışızdır. Şu an bir yere oturduk, kahve içiyorum ben. Emre de bira içiyor. Sonrasında ne yaparız bilmiyorum. Yarın dans eden eve gideceğiz. Zaten yarın yılbaşı. Size yılbaşı atmosferini de göstereceğim. Bu şekilde. Şu an otelin yakınlarındaki bir meydanda oturuyoruz. Görüşmek üzere.
Açılış töreni yapmış. Çikolata var sanırım. Beer train var.
Selamlar arkadaşlar. Biz bir tane restorana geldik. Burada servis tren rayları üzerinden yapılıyor. Şimdi size göstereceğim bunu. Çok tatlı bir yer. Şimdi şuradan geliyor. Bakalım görebilecek miyiz? Birazdan size göstereceğim. Restoranın ismini de zaten vlogta görüyor olacaksınız. Görüşürüz.
Dur. Şu an görüyorsunuz bu şekilde geliyor. Uygun masada duruyor. Arkadaşlar selam. Bir tatilin daha sonuna geldik.
Merhabalar.
Biz bugün Türkiye'ye, İstanbul'a dönüyoruz. Biraz üzgünüm. Yani hep böyle oluyor tatil dönüşleri. Hiç bitmesin istiyorum. Keşke hep hayatımız tatil olsa. <laughs> Evet, o zaman vlogu kapatıyorum.
Evet ama öncelikle ne dememiz lazım?
Abone olmayı, videoyu izlemeyi unutmayın.
Bak. Yorum da yaparsanız.
Görüşürüz.